Evet, merhaba arkadaşlar. Osman Gazi Türbesi'ndeyiz. Osman Gazi 1258 yılında doğan Osman Gazi, Ertuğrul Bey'in üç oğlundan birisidir. Babasının vefatı sonrası ortak bir karar ile daha 23 yaşındayken beyliğin başına getirilen Osman Gazi, 1298'de Bilecik ve Yarhisar'ı fethetmiş. Bu gelişmeler sonucu Selçuklu Sultanı tarafından kendisine Uç Beyliği verilmiştir. Ardından 1299 yılında İnegöl'ü fethetmiş. Selçuklu Devleti'nin yıkılmasıyla 1300 yılında Osmanlı Beyliği bağımsızlığını ilan etmiştir. Karacahisar'da kendi adına hutbe okutup kadı tayin etmiş, Yenişehir'i beylik merkezi yapmıştır. Kendisine tabi olanlara Osmanlı denilmiştir. Osman Gazi, Şeyh Edeb Ali ile olan muhabbeti ve ondan aldığı desteği ona her zaman yol göstermiştir. Osman Gazi 1258-1324 yılları arasında yaşamıştır. Osman Gazi Bursa kuşatması sırasında vasiyeti üzerine Bursa'nın fethinden sonra Gümüşlü Kümbet olarak bilinen Bizans Manastırı'nın şapeli üzerine inşa edilen türbeye gömülmüştür normalde. 1801 yılında yangınla, 1855 yılında da depremle tamamen yıkılan türbe Sultan Abdülaziz tarafından eski yapısına sadık kalınarak 1863 yılında bugünkü haline getirilmiştir. Şimdi bu türbenin içinde kimler var? Osman Gazi Bey'in türbesinin içinde kimler var? Savcı Bey, yani 1. Murat'ın oğlu var Savcı Bey. Şehzade Alaaddin var, Osman Gazi'nin oğlu. Şehzade İbrahim var, Osman Gazi'nin torunu. Şehzade İbrahim var, bu da Orhan Gazi'nin oğlu. Orhan Gazi'nin oğlu var Şehzade İbrahim. Bir de Asporça Hatun'un var türbesi. O da Orhan Gazi'nin eşi. Şimdi başka türbeler de var arka tarafta da, onları tanımlı olmadığı için onları ben isim olarak belirtemedim. Ya bilmiyorum yani kimler olduklarını bilemediğim için de arka taraftaki türbeleri şu anda görüyorsunuz. Ben bunların üzerinde isim yok. Olmadığı için de ben bunları kimler olduğunu bilemiyorum. Evet, Osman Gazi Türbesi.